Bir projemiz de var. Şu anda son aşamasına geldi. Tam uygulamayı başlatmadığımız için açmak istemiyorduk. 8 Mart Kadınlar Günü münasebetiyle bunu açalım diyorduk. Yahut da Mart ayı içinde açmayı düşünüyorduk. Ama herhalde Mart ayında yetiştiremeyeceğiz. Bu da nedir? Bizim kaplıcalarımız var. Kuzuluk kaplıcaları ve Tarak kaplıcaları. Tarak'ta müsait yer bulduğumuz için oradan tam 62 tane daire alıyoruz. Hangi şartlarda? En uygun, en limit, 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 limit. Niçin? Buraya biz her hafta engelli ailelerimizi ve geriatri yaşlarımızı birer otobüs göndereceğiz. Gidecekler, orada kamp yapacaklar ve gelecekler. Bir aile gidecek, diğeri gelecek. Bir otobüs gidecek, bir gelecek, diğer otobüs gidecek. Yani 3 günde bir otobüs kaldıracağız. Sakarya'mızda hiçbir engelli, hiçbir mağdur, hiçbir yaşlı "Ben kaplıcaya gitmedim, kaplıcadaki o şeyi istifade etmedim" demeyecek. Bütün engellileri, yaşlarımızı Taraklı kaplıcalarına taşımak üzere projemiz son aşamasına geldi. Bunun için de katkı sağlayanlara hasreten teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum tekrar. Evet.